Hocam konfeksiyonda çalışıyorum diyor, kot işi üzerine. Ramazan'da oruçluyken hani tükürdüğümde diyor bazen ipler falan çıkıyor ağzımdan diyor.
Hı.
Yani orucumu zedeler mi, bozmuş olur muyum diyor orucumu. O sürekli herhalde ona maruz kalıyor, yutuyor tahminime göre.
Allah Allah. İpi nasıl yutuyor ya?
Yani küçük ip parça toz gibi düşünelim.
Ağzına artık maske takacak herhalde. Öyle bir muhafaza bir şeyler yapsın.
Değil mi? Evet.
Onun çünkü yutması da iyi bir şey değil ki zaten.
Ağızdan burundan ufak da olsa giriyor herhalde ki çıkıyor diyor.
Yani hani oruçlu olmasa da zaten
Sağlığına zarar.
onlar petrolden metrolden yapılıyor o kumaşlar.
Evet.
Yani hani sağlık açısından da iyi değil. Mümkün mertebe öyle yapmaya çalışsın. E, onların da bir ölçüsü var. Bazı şeyler bozmuyor. İsteyerek olmadığın odun gibi şeyler, hani böyle yenmeyen şeyler.
Evet, yenilmeyen şeyler.
Onlar da oruç noktasında ziyanı olmuyor. Ama yine de dikkat etmek gerekir yani.
Evet. Şöyle bir sorumuz var hocam. Kayınvalidem şu kişiyle görüşürsen hakkımı helal etmem diyor. Buna hakkı var mı demiş izleyicimiz.
Kayınvalidenin e, dinen sizin üzerinizde emir verme yetki ve salahiyetine sahipliği yok.
Yok, evet.
Zaten anne ve baba hükmündedir. Evet, dünya ve ahiret mahrem açısından. Ama e, emir ve emrine itaat noktasında anne baba gibi değildir kayınvalide. Sadece örfen, örfümüz onların da hürmet etmeye gerektirir. O hürmet de tabii ki İslami çizgilerin içerisinde bir emir veriyorsa riayet etmek tabii ki gereklidir.
Evet.
Ama nefsani bir emir veriyorsa Allah ve Resulünün emrine uymak lazım.
Evet.
Öyle. Yani biz insan olaraktan tabii ki kendi annemize babamıza, Allahu Ekber, kendi anne ve babamıza e, gelin hanımın hürmet etmesini nasıl bekliyorsak tabii ki biz de onun annesine babasına hürmet edeceğiz, saygı göstereceğiz. Ama e, bizim erkek olarak özellikle başımızdaki amir Allah ve Resulüdür. Biz oraya bakarız.
Evet.
Kadın koca Allah ve Resulü ve kocasının emrine bakacak. Böyle anne baba hakkı e, ayrıdır. Kayınvalide, kayınpeder hakkı sadece örfen hürmet etmek, saygılı olmak gerektirir yani bu.
Evet.
Yoksa onların emirlerine riayet edilecek diye bir şey yok. Ama nedir? Hani büyüğüne saygılı olurlar İslam. Büyük olmaları hasebiyle, tecrübe ilmine sahip olmaları, tecrübe, hayatın tecrübesine sahip olmaları hasebiyle tabii ki edeple, hürmetle dinlenir.
Söyledikleri Allah ve Resulüne zıt değilse alınır. Bu bütün büyüklere karşı böyledir yani.
Alınır. Bir dinleyicimiz soruyor hocam. Dini bir kitapta kadeh duası diyor diyor. Açıklamasında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bu duayı okursa kıyamet günü ay gibi parlar diye buyurmuş diyor. Bu kitap sakıncalı mıdır? Evimizden atalım mı veya doğru mudur?
Kadeh bardak demektir.
Evet.
Tamam, öyle içki bardağı diye düşünülmesin.
Evet.
Eski Osmanlıca'da kadeh bardak manasında. Kadeh duası derken yani içki duası değil de belki suyu içtiğiniz zaman mesela bir kere içtim elhamdülillah, ikinci elhamdülillah rabbil alemin, üç elhamdülillah rabbil alemin, rahmanirrahim, İhya Ulumuddin'de geçer bu.
Evet.
Bu noktada kadeh kullanıldıysa bunda bir sıkıntı yok. İçki içki tarzında bir şey kullanılıyorsa tabii zaten kitap kitap değil zaten o zaman. Yani içki içmek diye <laughs> duasını bırak, içki içmek diye bir şey yok ki zaten üstüne bir de yapalım dua yani.
Evet.
Saçmalık olur o zaman. Ama kadeh normalde bardak demektir yani. Yani bunu tabii şu anki insanların kullanımında içki bardağında yoğunlaşmış kullanım onda kullanılıyor. Ama eski tabiriyle öyle değil yani.
Evet.
Eski tabir. Bazı Türkçe'de böyle anlam değişikliğine uğramış kelimeler var.
Var. Var.
Var. Bazıları işte normal kelime olduğu halde sonradan argo tabiri. Mesela avrat. Eskiler avradıyım derdi.
Evet.
Hanımıyım, eşiyim tabirleri kullanılmıyordu yani. E şimdi avrat bir argo tabir haline geldi şimdi. Avrat dedi mi kadın döver seni yani.
Velet de öyle değil mi hocam? <laughs> Evet.
<laughs> Evlat velet.
Velet evlat, evlattan türeme değil mi? Evet.
Kocasına herif derdi mesela. Şimdi erkekler bizler de herif dese hoşumuza gitmez yani. Böyle değişiyor bazı şeyler.
Evet.
Bazı kelimelerin manaları.
Sert geliyor.
Sert geliyor evet.
Evet.